Dolandırıcılar interneti mesken tuttu. Bilgisayar korsanları artık devlet sitelerini bile kopyalıyor. Aslında adresin sonundaki uzantıya bakmak gerekiyor. Fakat ayrıntısını haberde anlatacağız. Bunu çoğu kişi bilmediği için maalesef tek tıkla dolandırılıyor.
Linke tıklamayın sakın, paralarınız buhar olur.
Linke tıklayıp hesabı çalıyorlar.
Linke tıklamışlar, daha sonra da hesapları çalındı.
Dolandırıcıların yöntemleri bitmek bilmiyor. Bu kez de sahtekarlar devlet kurumlarının tuzak linkiyle soygun yapıyor.
Bu büyük soygunda kullanılan yöntem adeta bir zincirin halkaları gibi birbirine bağlı. Aslında her şey sadece bir kişinin hesabının çalınmasıyla başlıyor. Sonrasında dolandırıcılar arkadaş listesine ulaşıyor ve o arkadaş listesine tek tek tuzak linkler gönderiliyor.
Selamlaşmalar, havadan sudan konuşmalar meydana geliyor. Bundan sonraki süreçte devlet kurumlarının, bakanlıklarının pandemi nedeniyle geri ödemesiz, faizsiz yardım adı altında oluşturmuş olduğu kampanyalara katılması isteniyor.
Linki tanımam lazım. Önemli olan o zaten.
Arkadaş yetmiyor mu?
Arkadaşlık yetmiyor. Bir süre sonra olmuyor yani.
Güvenli bir yere kadar bir yerden sonra.
Evet.
Hemen siliyorum o linki. Kimse tıklamasın, silsin gerçekten.
Tabii herkes böyle yapmıyor. Nasılsa link ya da mesaj arkadaşımdan tanıdıktan geldi diyor. O an karşısındakinin dolandırıcı olduğunu anlayamıyor. Ta ki o linke tıklayana kadar.
Ben tıklardım çünkü belki önemli bir şey olabilir.
Linklere tıklandıktan sonra iki site karşılarına çıkıyor. Bunlardan bir tanesi sahte bir banka sitesi. Bütün kimlik bilgileri, kullanıcı bilgileri, banka kartı bilgileri, kredi kartı bilgileri ve tabii ki şifreler giriliyor.
Yani artık iş işten geçmiş oluyor. Sosyal medya hesabı çalınan kurbanın sonunda banka hesabı da sahtekarların eline geçiyor.
beş koydum, elli kazandım.
Bu da siber çetelerin şu aralar sıklıkla kullandığı başka bir yöntem. Adı yatırım dolandırıcılığı.
İşte aynı yöntem burada da geçerli oluyor. Siber hırsızlar aynı diğer yöntemde olduğu gibi burada da kimlik bilgilerini ele geçiriyorlar. Kullanıcıları mağdur etmiş oluyorlar.
Tuzağa düşen çok, uzmanların uyarısı ise basit. Bu linklere tıklamayın.